Haluk, bu akşam kitap okuyarak uyuyalım mı?
Ya bırak bu entellikleri Meltem. Zaten yorulmuşum bütün gün, gözlerim kapanıyor yorgunluktan. Ayrıca kitap dediğin sabah kalktığın zaman okunur. Dinç kafayla okunur. Gece televizyon seyredilir. Böyle tam seyrederken böyle gözlerin kapanmaya başlar. Böyle ninni gibi gelir. O sonra koşa koşa gelirsin yatağa bir girersin böyle serin serin. Oo.
İyi de kitap okurken de bazen bir cümle okursun, dünyan değişir. O okuduğun cümleyle öyle bir hayaller kurarsın ki öyle dalarsın uykuya. Bu daha güzel değil mi?
Ben hiç öyle hayalle mayalle uğraşamam. Direkt kafayı koyar uyurum. Ayrıca milletin de kitap okuduğu falan yok. Entel gözükmek için gidip kitap alıyorlar ama okumuyorlar. Kitap alan ama kitap okumayan bir insan topluluğuyuz. Ben hiç değilse dürüst davranıyorum. Direkt okumuyorum diyorum. Millet alıyor, ondan sonra böyle görünen bir yere koyuyor kütüphanede ama okuduğu falan yok.
Olsun. Bir gün mutlaka elleri gidecek o kitaplara. Ya bir cümle okusalar kârdır.
Kitap, dans, gelinlik. Allah sana akıl fikir versin ha.
Haluk.
Ha.
Dans kursuna giyeyim mi gelinliğimi?
<laughs> Seni beş kişi o gelinliğin içine sokamaz. Fışkırırsın içinden.
Sığarım bir kere ben gelinliğime.
Tabii tabii.
Var mısın iddiaya?
Ya git işine Allah aşkına, haline bak senin. Böyle oldun.
Tamam, iddiaya giriyoruz o zaman. Eğer ben sığar kazanırsam benimle beraber dans dersine, dans kursuna geliyorsun. Ha eğer sığamaz da sen kazanırsan sen ne istiyorsan ben de onu yapacağım. Var mısın?
Varım lan.
Aha. Görürsün.
Sen o gelinliğe sığ da.